Merhaba minik arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte çiftlik hayvanlarını ve onların çıkardığı sesleri öğrenelim mi? At. Atlar işte bu şekilde ses çıkarır. Eşek. Eşekler böyle ses çıkartır. İnek. İnekler böyle ses çıkartır. Boğa. İşte boğalar böyle ses çıkartır. Horoz. Horozlar böyle ses çıkartır. Tavuk. Tavuklar böyle ses çıkarır. Kaz. Kazlar böyle ses çıkartır. Ördek. Ördekler böyle ses çıkartır. Köpek. Köpekler böyle ses çıkartır. Kedi. Kediler böyle ses çıkartır. Hindi. Hindiler böyle ses çıkartır. Tavşan. Tavşanlar havuçları, marulları kıtır kıtır yerler. Keçi. Keçiler böyle ses çıkartır.
Koyun. Koyunlar böyle ses çıkartır.